Sayın Valim, değerli katılımcılar, Bağımlılıkla Mücadele İl Koordinasyon Kurulu'na hoş geldiniz.
Sayın Valim, 2017-2023 uyuşturucuyla mücadele acil eylem planı çerçevesinde 8 bakanlığımızın iştirakiyle oluşturulmuş olan Bağımlılıkla Mücadele Yüksek Kurulu oluşturuldu. Bu kurulumuzun en büyük amaçlarından bir tanesi bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de başta madde bağımlılığı olmak üzere teknolojik bağımlılıkla mücadele kapsamında eylem planları oluşturuldu. İldeki kurumlar arasında toplam başlangıçta 29 üyeden müteşekkil olan kurulumuz daha sonra sayı 25'e indirildi. Sayın Valim, sizin de önerinizle bu kuruldaki sayılar arttırılıp ve ekstradan dışarıdan davet edilecek olan kurumlarımız, sivil toplum kurumlarımız da oluşturulacaktır. Sağlık Bakanlığı'nın koordinasyonunda, illerde de İl Sağlık Müdürlüğü'nün sekreteriyasını yaptığı bu süreç Halk Sağlığı Başkanlığımız tarafından yürütülmekte.
Uyuşturucuyla mücadele gerçekten gençlerimizin, çocuklarımızın, insanlığın korunması anlamında çok büyük önem arz ediyor. Bu anlamda İl Jandarma Komutanlığımız, İl Emniyet Müdürlüğümüzün çok gayretlerini görüyorum. Biliyorum ki diğer kurumlar da mutlaka çalışıyor ama onu zaman içinde görmek isterim. Her kurum kendi içinde gayret göstermeli. Sivil toplum kuruluşlarından Yeşilay'ın olsun, başka kurumların olsun bununla mücadele etmesinin bize bu mücadelede mutlaka önemli katkı sağlayacaktır. Her kurumun, her kişinin bu anlamda bir katkısı olabilir. Bu mücadeleyi önemseyelim, ciddiye alalım. Çünkü gençliğimizi, çocuklarımızı zehirleyen bir durum var. Ve bu belli bir aşamadan sonra bu alışkanlıktan geri döndürmek de çok zor olmaktadır. Dolayısıyla bunu ilk başta, başlamadan o fırsatı vermeyecek şekilde hareket etmeliyiz diye düşünüyorum. Bu kurulun da bu anlamda hazırlıklı olması, önerilerle gelmesinin, etkin mücadele edilmesi anlamında önemli görevlerinin olduğunu, olacağını ve etkili sonuçlar alabileceğini de zamanla inşallah bundan sonraki çalışmalarımızda da göreceğiz. Pandemi süreci gerçekten devam ediyor arkadaşlar. Bunu hepimizin ciddiye alması gereken bir durum. Birçok illerde çok artış yaşanıyor çevremizde. Tedbirlere uyulması hususunda elimizden gelen gayreti göstermeliyiz. Tehlikesi devam ediyor, can almaya devam ediyor. Maske kullanmaya özen göstermeliyiz. Ben maskenin gerçekten ciddi anlamda katkı sağladığını düşünüyorum korunma anlamında. Zaten maske takarsak, mesafeye de uyarsak, hijyen kurallarına da dikkat edersek büyük oranda korunuruz. Katılımlarınızdan dolayı kurulumuzun değerli üyelerine çok teşekkür ediyorum.